Yuvayı dişi kuşun yaptığı gibi sürüye yemeği götürenler de genellikle dişi aslanlar konumundadır. Dişi aslanlar erkek aslanlardan yüzde otuz daha hızlıdır. Hem erkek aslanların enerjilerini koruması gerekir ki olası bir tehlike durumunda sürüyü koruyabilsinler. Ancak avlanılacak hayvanlar fazla büyük olduğunda erkek aslan sıklıkla olaya el atar ve dişilere yardımcı olur. Vahşi doğada acıyanın acınacak hale geleceği aşikar. Aslanlar da bunu göz önünde bulundururlar. İşte karşınızda en acımasız aslan saldırıları. Hadi başlayalım. Bufalo avlayan aslanlar. Bu aslan yalnız başına bir bufalonun peşinden gidiyor ve devasa pençelerini büyük yaratığa takmayı başarıyor. Ancak sürünün geri kalanı kahve molasından dönüp de arkadaşlarına yardım etmeye karar verdiğinde genç aslan için durum kötü bir hal alıyor. Bunu fark eden aslan çok geç olmadan oradan ayrılıyor. Ancak aslanlar durur mu? Tekrar toparlanıyorlar ve bir saldırı denemesi daha yapıyorlar. Bu sefer geride kalan bufalolardan birinin üstüne çöküyor, yere düşürüyor ve kalkmasına izin vermiyorlar. Yemek hazır. Bu görüntülerde bir erkek bufalonun görmüş olduğunuz erkek aslana doğru atıldığını görüyoruz. Aslan, bufalonun önüne geçmesi için yolundan çekiliyor ancak kaçtığını sanmayın. Bu bir taktik. Aslan böylece bufalonun arkasına geçip onu alaşağı edebiliyor. Erkek aslan kız arkadaşına yardım ediyor ve bu devasa avı yere sermekte sıkıntı çekmiyorlar. Bufalo yere düştükten sonra partiye aslan sürüsünün diğer üyeleri de katılıyor. Ta ki ilginç bir şeyi fark edip bufaloya olan ilgilerini kaybedene kadar. Ne görüyorlar da gidiyorlar acaba? Bu kavga ikiye bir gerçekleşiyor. Aslanlar da bunu avantaja çevirip hızlı bir şekilde bufalo yavrusunu kapıyorlar. Anne her ne kadar yavrusunu korumak için savaşmış olsa da başarılı olamıyor ve en sonunda o da aslanlara yem oluyor. Bu oldukça üzücü bir durum. Ancak Afrika bozkırlarında hayat böyle geçiyor. Bu görüntüler biraz rahatsız edici olabilir çünkü görmüş olduğunuz dişi aslan bufalonun sırtında adeta bir delik açmış durumda. Bu deliği büyütmekte kararlı gibi görünüyor. Aslan sürüsünün geri kalanı da orada. Ancak nedendir bilinmez bufaloyu yalnız bırakmaya karar veriyorlar. Sanırım saldırmadan önce iyice zayıf düşmesini bekliyorlar. Bu erkek aslan bufaloya etrafta safariye gelen pek çok turist varken saldırmasıyla sanki şov yapıyormuş gibi görünüyor. Serengeti'den alınan bu görüntülerde ise bir aslan sürüsünün kocaman bir bufaloyu dakikalar içerisinde haşet ettiğini görüyoruz. Bu hayvanlar aslanlara üçer beşer yem olsa da şakaya gelecek gibi değiller. Ağırlığı bir tona kadar çıkabilen bu bufalo türünün Afrika'da en çok insan ölümüne yol açan hayvan olduğu biliniyor. Görmüş olduğunuz kaslı bufalo erkeği aslanlar başına üşüştüğü vakit zaten yaralı durumdaydı. Aslan sürüsüne karşı hayatta kalabilme ihtimali yok denecek kadar azdı. Kalamadı da. Bu erkek aslansa kovaladığı bufaloyu yakalayıp yere serişiyle bizlere bir güreşçiyi anımsatıyor. Aksiyon arkadaşı da katılıyor ancak arkadaşının yardımına pek ihtiyaç duymuyor gibi. Son olarak başına koca bir aslan sürüsünün çöktüğü şu bufaloya bir bakalım. Hayvan aslanlara elinden geldiği kadar karşı koymaya çalışsa da nafile. Sizi ısıran beş altı aslan varken oradan kurtulmanız pek de mümkün değildir.
Afrika antilobuna saldıran dişi aslanlar. Bu aslan sanki yarıştaymışçasına depar atıyor ve Afrika antilobuna indirdiği darbeyle onu yere sermesi bir oluyor. Kurduğunuz pusunun başarılı olması için avınızı şaşırtmış olmanız oldukça önem taşır. Antiloplardan birkaç tanesi dişi aslanlardan kaçmayı başarıyor ancak aralarından bir tanesi dişilerin kıskacına düşünce hayata gözlerini yumuyor. Karnı acıkmış olan dişi aslanlar avlanmaya başladığı zaman genel itibariyle av konumunda olan her hayvan kendi canının derdine düşüyor ve maalesef ki bu Afrika antilopu yaşamak için fazla yavaştı. Görmüş olduğunuz dişi aslanlar çevre koşullarını kendilerini kamufle olarak kullanmakta usta. Kendilerini kamufle ediyorlar ki bir Afrika antilopunu pusuya düşürüp saniyeler içerisinde öldürebilsinler. Her seferinde aynı taktiği başarıyla uygulayarak karınlarını bir güzel doyuruyorlar. Göç eden antilop sürüleri su içmek için dar akan nehrin kıyısına geldiğinde dişi aslanlar sürüye dört bir yandan saldırıyor. Bu gibi durumlarda bir oraya bir buraya kaçışan zebra ve Afrika antilopları için gelecek pek de aydınlık değil. Antiloplardan bir tanesi bu sırada sürünün gerisinde kalıyor. Böylece dişi aslanların eline güzel bir fırsat geçmiş oluyor. Gelin son olarak bu aslana bir bakalım. Kendisi avını üstün başarıyla boğuyor. Koşmayı henüz bırakmış durumda. Kendisi burnundan nefes alıp verirken antilopun gırtlağını ısırıyor ki hayvan birkaç dakika içerisinde hayatını kaybetsin. Safari araçları. Bir safari gezisine çıkmak kesinlikle bir macera olarak kabul edilebilir. Karşınıza ne çıkacağını, ne zaman çıkacağını ve başınıza neler gelebileceğini hiç bilmiyorsunuz. İnsanın deneyimleyebileceği en ilginç ve heyecan verici şeylerden bir tanesi olsa gerek. Ancak her ne kadar heyecan verici olsa da mevzu bahis aslanlar olunca canım cicim diye anlattığımız safari gezileri size hayatınızın en büyük korkusunu yaşatabilir. Aralarında pek çok genç aslanın da bulunduğu bu aslan sürüsü merak içerisinde ve oradan geçen safari araçlarına daha yakından bakmaya karar veriyorlar. Araçların öyle dibine giriyorlar ki korkmamak elde değil. Bu aslan araçlardan birine yaklaşıyor ancak yakalayabileceğinden daha hızlı. Aracın gerisinde kalsa da son çare olarak bir avı tutar gibi aracın arka tarafından tutunmaya çalışıyor. Bu da işe yaramadığı zaman arabanın peşine düşüyor. Keşke biz de bu denli kararlı olsak. Görmüş olduğunuz bu aslansa cepin arkasındaki yedek lastiğe tutunmuş halde. Bu şekilde birkaç metre gittikten sonra buradan bana ekmek yok deyip lastiği bırakıyor. Karnata'daki Vahşi Yaşam Parkı'nda bulunan bu iki aslanın bir arabaya saldırdığı biliniyor. Olay, bir grup ziyaretçinin hafızasına yaşadıkları en korkutucu tecrübelerden biri olarak kazınıyor. Ancak olayda ne aslanlardan ne de insanlardan birine zarar gelmiş olmaması bizleri rahatlatan bir faktör. Tüm olay istila altındaki aracın arkasından gelen araç şoförü tarafından kameralara kaydediliyor. Görmüş olduğunuz devasa erkek aslan meraktan mıdır nedir, ekranlardaki cipin üzerine atlamaya karar veriyor. Devamında aracın etrafını üç devasa erkek aslan çeviriyor. Umalım ki kapıları açmayı bilmiyor olsunlar. Araç geri vitesi takıyor ve o şekilde biraz gittikten sonra neyse ki aslan aşağı iniyor. Son olarak bu erkek aslanın bir cepin aynasını nasıl da kırdığını görüyoruz. Abimiz de yürek yemiş. Elinden gelse aslanla güreşecek. Neyse ki bizimkilerin akılları başlarına geliyor ve çok geçmeden oradan ayrılıyorlar.
Aslanın enine düşen ceylanlar. Ekranlarınızda görmüş olduğunuz ceylanlar uzaklardan bir aslanın yaklaştığını görünce esas duruşa geçiyor. Tam da aslanlar bu avdan eli boş dönecek diye düşünürken bir dişi aslan ağzında bir ceylanla kadraja giriyor. Devamındaysa tüm sürünün henüz öldürülmüş olan ceylanı afiyetle yediği görülüyor. Ceylanlar her ne kadar aslanların birincil yemek tercihi olmasa da fırsatını bulduklarında ceylanları da boş geçmiyorlar. Videoda görmüş olduğunuz erkek aslanın ağzında bir ceylan tutarak sakin sakin yürüyor olmasının da sebebi bu olsa gerek. Aslanlar her ne kadar kocaman ve kaslı olsalar da yerine göre oldukça çevik hayvanlardır. Bu görüntülerde bir aslanla bir ceylanın su üzerinde kovalaştığını görüyoruz. Olaydan kimin galip ayrıldıysa oldukça açık. Buradaysa bir dişi aslanın zıp zıp koşan bir ceylanı adeta havada yakaladığını görüyoruz. Ceylan olayın sonucunda bir patates çuvalı gibi takla atıyor. Tatlı arkadaşımızın düştüğü yerden kalkamayacak olduğunu söylemek mümkün. Görmüş olduğunuz erkek aslan ceylanı yan tarafından tutmuş durumda ki bu oldukça nadir görülen bir durum olsa gerek. Genellikle avlarını boyunlarından yakalıyorlar. Annesinden koparılan zebra fetüsü. Aslanlar patilerinin ulaşabildiği her türden hayvanı çekinmeden yiyeceklerdir. Karın tokluğu henüz doğmamış bir zebraya kastetmeyi gerektirse bile bunu çekinmeden yapacaklardır. Görmüş olduğunuz dişi aslan bir zebrayı öldürüyor ve avının hamile olmasını fark edince fetüsünü alıp kendi yavrularını beslemek üzere götürüyor. Anne zebranın leşini ise kendi sürüsünden olan iki erkek aslana bırakıyor. Onlar da karınlarını bir güzel doyuruyor. Bu zebra yavrusunun güçlü mü güçlü erkek aslana karşı hayatta kalma şansı yok. Devasa kedi için onu avlamakta çocuk oyuncağından farksız. Bu iki aslan genç bir zebrayı kovaladıktan sonra kolay bir şekilde öldürüyor. Bu yavrular avlanırken zebraların ebeveynleri nerede diye merak ediyor olabilirsiniz. Bir şekilde sürüden geri kaldılarsa demek ki. Fil avlayan aslanlar. Filler ağırlığı üç ila yedi ton arasında değişen devasa bedenlere sahiptir. Aslan, başka çaresi olmadığı takdirde fillere sataşmaya yeltenecek kadar cesur olan sayılı hayvanlardan biridir. Filler sürüler halinde hareket etmeyi sevdiğinden aralarından biri saldırıya uğrayınca mevzuya diğerleri de uyanıyor. Büyük bir aslan sürüsü için bile bir file saldırmak kolay iş değildir ancak fil yavruları için durum farklıdır. Bu görüntülerde bir aslanın bu fil yavrusunu kolaylıkla alaşağı ettiğini görmek mümkün. Avladıkları fillerin büyük çoğunluğunu da genç filler oluşturuyor. Tıpkı bu görüntülerde olduğu gibi. İlk denemesinde fili yoklayan aslanın ikinci denemesinde işi bitirdiği görülüyor. Ava dişi aslanın da katılıp erkeğe yardımcı olmasıyla yavru fil mefta oluyor. Bu görüntülerse oldukça heyecan verici. Pek de küçük olmayan bir filin etrafının dokuz civarı aslan tarafından sarıldığı görülüyor. Hatta fil aslanlardan birini sırtında taşıyor ya da aslanlardan biri filin sırtına çıkmış diyebiliriz. Filin suya girmesiyle o aslan hemen aşağı zıplıyor. Böylece fil nispeten uzaklaşıyor. Aslanlar filin peşinden tekrar gitmeye yeltense de filin tepesi atıyor ve bu sefer aslanları kovalayan taraf o oluyor.